Legend Futbol ekranlarından hepinize merhabalar. Bu hafta da Sarı Lacivert Sohbetler'de sizlerle birlikteyiz. Gündemi değerlendireceğiz. Zeynep'ciğim hoş geldin.
Hoş bulduk Burcucuğum, nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Geçen hafta, hatta pazartesi diyelim, Gaziantep e, maçında Fenerbahçe muhteşem bir oyun oynadı. Dört dörtlük bir oyunla galip geldi. İlker, istersen ilk önce onunla başlayalım.
Tabii ki başlayalım.
E, maçı biraz yorumlayalım. E, sen neler söyleyeceksin?
Vallahi çok güzel bir galibiyet oldu. Hatta geçen hafta da onu konuşmuştuk. Şimdi hani bu galibiyetlerin bir de Antep galibiyetiyle perçinlenmesi lazım diye.
Hı hı.
Evet, o oldu. Şimdi sırada Beşiktaş maçı var ama önce Antep maçını konuşalım. Vallahi ben en çok açıkçası En-Nesyri'nin iki tane attığı gol artı tabii ki Talisca'nın iki tane muhteşem golü. İkisi de çok güzel gollerdi.
Hı hı.
Yani e, onların adına da çok sevindim. Açıkçası birazcık kendilerini bulması, kendilerine gelmesi açısından çok önemliydi.
Evet.
Yani gayet güzel ve iyi bir galibiyet oldu. Güzel de oyun oynadık ve gol yemememiz çok önemli önemliydi.
Evet. Aynen.
Deplasmanda özellikle gol yememek çok önemliydi.
Evet, takım fiziksel olarak çok iyiydi. Demin de söylediğim gibi dört dörtlük oynadılar. Fiziksel olarak iyi, koşan bir takım, sahada ne yaptığını bilen oyuncular topluluğu vardı. E, Tedesco da maça çok iyi hazırlamış takımı. Bir bütün halinde inanılmaz bir performans gösterdiler. İsmail Yüksek'in yine performansı harikaydı.
Ya Allah nazardan saklasın o çocuğu.
Evet, inanılmaz bir çıkış gösterdi ve çok da güzel gidiyor. Ama Talisca dediğin gibi golleri harikaydı ve bu takım için Talisca çok önemli bir isim bence. Onun da formu gitgide yükseliyor, değil mi?
Yani eee, şunu gördük ki Tedesco takımı hem fiziksel olarak hem takım oyunu olarak artık oturtmaya başladı.
Evet, maç sonunda birbirleriyle kenetlenmeleri, işte Tedesco'nun konuşma yapması orta sahada tam bir takım hüviyetine kavuşmuş Fenerbahçe'de. O e, kötü gidişe e, dur dediler ve iyiye doğru gidiyorlar, değil mi?
Yani şunu demek ki görüyoruz. Yani Mourinho o kadar çalıştırmamış takımı, o kadar kondisyon yüklememiş ki hani Tedesco ancak bu sürede toparlayabildi takımı.
Hı hı.
Ama helal olsun.
Hı hı.
Yani söylenecek hiçbir şey yok. Gerçekten Allah nazardan saklasın şu anda takımı. Umarım bu haftada galibiyetiyle bence Fenerbahçe iyice havaya girer.
Kesinlikle. Yani o e, Tedesco'nun dedikleri mühendis kafası ciddi anlamda işlemeye başladı. Çünkü her maça ayrı hazırlanıyor. Her maç farklı bir stratejiyle çıkıyor. İnanılmaz da Ederson'a da burada bir parantez açmak istiyorum. Yıllar sonra galiba herkese e, form aldıracak Ederson'da. Kaleci forması alacağız. Ne diyorsun? dokuz tane isabetli pası var.
Yani hem paslarından hem kendi karizmasından, duruşundan, Dövmeleri falan böyle böyle hep böyle şey böyle sanki rockstar gibi falan geliyor.
İnan İnanılmaz bir aurası var değil mi?
Evet, inanılmaz bir duruşu var adamın.
Güven vermesi harika. Yani ben inanılmaz beğendim Ederson'u.
Yani hani kaleci olarak hiçbir şey demiyorum zaten. Hani tartışılmaz, bir de aynı zamanda hani duruşu, aurası, işte yaydığı ışık falan bence çok çok iyi.
Bence de inanılmaz bir kaleci. İnşallah uzun yıllarda bizimle birlikte olur. Fenerbahçe'nin böyle bir kaleciye gerçekten ihtiyacı vardı. Her zaman kalecilerimiz iyiydi ama e, Ederson gibi bir kaleci de gerçekten iyi oldu.
Yani karizması olan bir kaleci.
Kesinlikle.
Volkan da öyleydi. Tamam, diğer Altay'a da veya diğer kalecilerin de hiçbirine söz söylenmez.
Hı hı.
Gerçekten kaleciden yana aslında çok büyük bir sıkıntımız bizim olmadı.
Hı hı. Hı hı.
Ama Ederson gerçekten özlediğimiz.
Evet.
Schumacher'in de bak öyle bir karizması vardı. Ben çok ufaktım gerçi ama yani hatırlıyorum, çok iyi hatırlıyorum.
Çok inanılmazdı. Evet, evet.
Schumacher'in de öyle bir şeyi var, karizması vardı, duruşu vardı.
Evet. Kesinlikle. O zaten zaten o dönemin kadrosu muhteşemdi Schumacher'le birlikte. yüz üç golle de şampiyon olduğumuz o seneler harikaydı. Yine eski formu yakalayacağız gibi gözüküyor bence. Ee, şimdi Beşiktaş karşılaşması. Ee, şimdi Beşiktaş karşılaşması şu açıdan zor. Beşiktaş bir çıkış yakalıyor ve o çıkış maçı da yine geldi çattı Fenerbahçe'ye denk geldi. Ee, Fenerbahçe'nin de yükselen bir grafiği var. İnanılmaz derecede e, pozitif anlamda gidiyorlar. Beşiktaş da bu maçı kurtarmak isteyecek. Hem takımı kurtarmak isteyecek hem çıkışa geçmek isteyecekler. Deplasmanda oynuyoruz. Ee, zor bir karşılaşma olacaktır. Seyirci avantajı da var tabii ki Beşiktaş'ın. Bu karşılaşma için neler söylersin?
Yani derbinin hiçbir zaman favorisi olmaz.
Hı hı.
Bunu her zaman gördük.
Hı hı.
Yani e, daha önceki maçlarda birçok maçta bunu gördük. Hiçbir zaman derbinin favorisi olmaz.
Hı hı.
Derbide ruhunu ortaya koyan kazanır. Evet, Beşiktaş şu anda bir çıkış yakalamak istiyor. Ee, Sergen Yalçın birazcık artık taraftarla barışmak istiyor. Yani kendini kurtarmak istiyor aslında daha doğrusu.
Hı hı.
E, Fenerbahçe'nin de şu anda artık hiçbir şeyin mağlubiyete beraberlik e, kotası yok. E, kredisi yok pardon daha doğrusu.
Hı hı.
Yani bakalım ne olacak ama çok iyi hazırlanan bu maçı kazanacak. Ve gerçekten mücadele eden kazanacak.
İlginç. Evet, ilginç de bir hafta, derbilerin olduğu bir hafta. Puanlar çok önemli. Kazanılan puanlar da, kaybedilen puanlar da oldukça önemli. Ee, bakalım Fenerbahçe nasıl bir taktikle sahaya çıkacak? İlk on birini de oluşturmuş gibi kafasında Tedesco. Ben yaptığı değişiklikleri de çok yerinde buluyorum. Yani normal teknik direktörler gibi hani oyunun yetmiş yetmiş beşinci dakikasında oyuncu değişikliği yapıyor ama hiç e, ona bakmıyor. Gerekirse ellinci elli beşinci dakikalarda oyuncuları değiştiriyor. E, onu kafasına çok güzel oturtturmuş. Güzel de değişiklikler yapıyor. E, onunla ilgili neler söylersin?
E, oyunu güzel okuyor aslında ve olması gereken dakikada zamanda yapıyor aslında. Yani beklemiyor artık, yani taraftar da kanser etmiyor.
Hı hı. Hı hı.
Beklemiyor. Yani yapılması gereken zamanda yapıyor bu oyuncu değişikliklerini. Bence gayet sana, sana katılıyorum. Gayet doğru zamanda ve iyi oyuncu değişiklikleri yapıyor. Yani bir de şeyi, yani sen de özlemişsindir, farklı galip gelmeyi özledik.
Çok rahat bir maç izledik.
Evet.
<laughs> Maçın sonu rahat geçti.
Yani bir sıfır iki sıfır, bir sıfır iki sıfır böyle Allah'ım ne olacak diye böyle hani şey e, kangren olmaktan ziyade böyle rahat rahat oh dedim ya. Oh yani hani bunu özlemiştik aslında.
Hı hı. Evet, kesinlikle. Uzun zamandır bu kadar rahat bir maç izlememiştik. Gerçekten o anlamda da çok rahatlatıcıydı. E, Tedesco ile ilgili yeni yönetimin gelip e, hemen hoca değiştirmemesi, devam etmeme kararı da çok önemliydi bence. Arkasında durması da çok önemliydi. Doğru da bir karar verdiklerini görüyoruz.
Yani tebrik ediyorum Sayın Başkan Saadettin Saran'ı ve yönetimi.
Hı hı.
Gerçekten olması gereken buydu. Yani yoksa çok kötü olurdu. Bizim için yani işin içinden çıkılmaz bir sene olurdu. Hala işimiz çok zor. Çok çok zor.
Evet, kolay değil tabii ki.
Yani kolay değil, çok çok zor. Çünkü e, bir de karşımızda e, adil savaşan bir rakip olmadığı için yani çok çok zor işimiz ama e, inşallah yani biz elimizden gelenin en iyisini yapalım.
Hı hı. Evet.
Ne olacaksa ondan sonra olsun.
Güzel bir karşılaşma olacaktır. Her iki takım da çünkü e, mücadele etmek zorunda. Puan kaybına her ikisinde tahammülü yok. E, dediğim gibi güzel, keyifli, e, centilmence ve kararların adil verildiği ki hakem olaylarından dolayı birazdan değiniriz. E, güzel bir maç olması gerekiyor o açıdan.
Yani beni tek üzen açıkçası bilet olayı bu maçtaki.
Hı hı. Evet.
Yani ilk başta işte gruplar teker teker açıklama yaptı. İşte bize şu kadar bilet verildi, bize bu kadar bilet verildi.
Hı hı.
Hani bazıları e, şey dedi işte biz destekledik seni, sen hani siz bize bu kadar bilet verdiniz gibi. Ya şimdi derbilerde her zaman yıllardır aslında bu kriz olur.
Hı hı.
Ama ne olursa olsun derbinin atmosferi, derbiye gidecek taraftar çok farklıdır.
Hı hı.
Oraya doksan dakika susmadan bağıracak kişilerin gitmesi gerekiyor.
Tabii ki, evet.
Yani şimdi belki hani tepki alacağım ama açıkçası bu işte birazcık e, tribüncülükten gelir.
Hı hı.
Yani orada Galatasaray'da, Beşiktaş derbilerinde tribüncü insanların olması lazım.
Kesinlikle evet.
O atmosferi, o havayı yıllardır bilen, yaşayan insanların olması lazım. Ha evet, yani gelen talep çok yüksek, e gelen bilet de ona göre daha az.
Hı hı.
Yani bunun için satışa çıkarmışlar.
Yani satışa çıkarmışlar. on beş saniye içerisinde de tükenmiş biletler.
Evet ve hani okuduğum kadarıyla sosyal medyadan da okuyorum. Çok fazla şu anda kara borsada bilet dönüyor. Bunlar hoş şeyler değil.
Hmm. Evet.
Keşke olmasaydı.
Hı hı.
Yani ne olurdu? Ee, gruplarla toplantı yapılırdı.
Ona göre yani orta yol bulunabilirdi. Evet, beni üzdü çünkü gerçekten tribüne, yani Fenerbahçe'nin her zaman deplasman tribünü çok iyidir.
Tabii ki.
Deplasmana giden gruplar her zaman çok iyidir. Ve bu işin raconunu bilen insanlardır.
Aynen. Onu söyleyecektim ben de. Bu işin raconunu bilen insanın e, derbiye hatta, yani bu çok önemli bir karşılaşma. E, o insanların orada olması gerekiyor. Şimdi dediğin gibi e, kara borsa dönüyor diyorsun. Biletler kimin elinde belli değil. E, çok da önemli bir karşılaşma. İnşallah e, gerçek bir taraftar oraya gider.
Yani türü,
E, tüm gücüyle e, desteklemek için giderler diye düşünüyorum.
yani umarım gerçekten tribünü bilen, bir deplasmanda ne yapmasını gerektiği bilen kişiler pazar günü maça gider.
Hı hı.
Ama çok görüyorum işte gitmiyoruz, gitmiyoruz, gitmiyoruz diye işte gruplardan gerçekten bağıracak insanlardan ve gerçekten o atmosferi, o havayı, o raconu bilen insanlardan görüyorum. Umarım böyle bir şey olmaz ve umarım gerçekten oraya giden bin dokuz yüz küsür kişiydi.
Evet. Hı hı.
Yani e, son nefeslerine kadar bağırırlar orada. Yani Fenerbahçe'nin güzel bir deplasman tribünü vardır. Her zaman sesi çok çıkar.
Hı hı.
Ev sahibi takımdan daha fazla çıkar. Umarım bu maçta öyle olur. Çünkü futbol takımında buna çok ihtiyacı var.
Evet, bunu da daha sonraki maçlarda farklı yollarla çözmesi gerektiğini düşünüyorum yeni yönetimin. E, bu şekilde giderse iş daha karışabilir. E, her deplasman maçında karışık bir durum olması lazım. Yeni bir hal almaması lazım. O yüzden daha mantıklı e, düşünerek, oturarak bir program dahilinde gitmesi gerektiğini düşünüyorum.
Yani aslında işte bizim bir dezavantajımız çok fazla tribün grubunun oluşması. Çok fazla grup var.
Evet. Hı hı.
A var, B var, C var. Hani teker teker isim vermek istemiyorum. Hani sonuç olarak herkes Fenerbahçe'yi çok seviyor.
Hı hı.
Hepimiz Fenerbahçe'yi çok seviyoruz ve hepimiz Fenerbahçe için bir şey yapma.
Evet.
Yani herkes işte vaktinden, zamanından, parasından e, Fenerbahçe'ye ayırıyor.
Hı hı.
Hani kimseye hiçbir şey diyemem. Hani onlar kötü grup, bunlar iyi grup diyemem. Herkes kendince Fenerbahçe'yi çok seviyor ve bir şeyler yapmak istiyorlar. Onun için bence e, yani mutlaka onu yeni yönetimde yapar. E, tekrardan bir e, gruplarla toplanılıp bir toplantı yapılıp hani verilebilecek biletler, sonuç olarak bütün statların kapasiteleri belli.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Gelecek biletler de belli. Ona göre bir orta yol bulunmalı.
Evet, inşallah iyi bir taraftar e, topluluğu olur. Onların önünde de üç puana ulaşan taraf Fenerbahçe olur ki bu maçı kazanırsa Fenerbahçe'nin çok ciddi bir yükselişe geçeceğini düşünüyorum artık. Ciddi anlamda e, kendini toparlayıp e, önündeki maçlara çok daha konsantre ve de çok daha güçlü çıkacağını düşünüyorum.
E zaten Fenerbahçe yani inşallah tabii ki umudumuz, isteğimiz o yönde, eğer pazar günü Beşiktaş'ı yenersek zaten e, diğer rakibimiz de ciddi anlamda e, bir sinir harbi olmaya başlayacak.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü onlar da bu kadar çıkışı beklemiyorlardı.
Hı hı. Hı hı.
Şu anda onlar gayet rahat at koşturuyorlar ortalıkta.
Evet.
Yani bundan sonra şimdi onların zaten bundan sonra işte açıklamaları o bu, yani saha dışına gene taşıracaklar olayı. Zaten yapıyorlar bunu. Her zaman yaptıkları şey asla değişmiyor.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bir de saha dışına taşınıp E, ortalığı karıştırmaya çalışacaklar. Hiç umurumuzda değil. Biz önümüze bakalım. Biz kazanabileceğimiz bütün maçları kazanalım.
Kesinlikle.
Onlar istediklerini yapsınlar, Azatu'da oynasınlar ama.
Evet, evet, kesinlikle. Başarılar diliyoruz Beşiktaş karşısında Fenerbahçe'ye. Şimdi bir diğer gündemimiz aslında bahis skandalı. Ee, çokça gündeme geliyor şu anda. Ciddi bir e, nasıl diyeyim, gündemi sarsan bir olay oldu. Bahis skandalı. Ee, birçok işte hakemin e, bahis oynaması, e, gerek işte yasa dışı gerek işte illegal yollardan oynaması e, birçok konuyu gündeme getirdi. Geçmiş maçlardaki ne kadar hakkaniyetli kazanıldığı, geçmiş maçların ne kadar doğru yönetildiği hep bir soru işareti olarak kalacak artık kafamızda. Bundan sonrası için nasıl toparlanır? Bu bataklık kurutulur mu? Yoksa sadece üstü kapalı mı geçilir? Çok derine inmek gerekiyor. E, ciddi anlamda soru işaretleri barındırıyor bu konu.
Bu, baka, bu bataklık kurutulamaz. Olmaz. Çünkü çok büyük bir para dönüyor ama yani e, hakemlerin bu kadar işin içinde olması ve artık aleni yapmışlar ya.
Hı hı. Hı hı.
Ya kumarhanede görüntüye çıkan hakem vardı ya.
Evet, evet.
Ya böyle bir rezalet olay. Ha, ondan sonra şey diyor, e canım yani gidemez mi oynamaya? Hayır gidemez.
Evet, Ali Koç bunlardan bahsetmişti seçimden önce de.
Evet.
Çok ciddi anlamda bahsetmişti ve dedikleri de şu anda bir bir çıkıyor aslında.
Yani e, bahisin olduğu yerde hakem de vardır dedi. Doğru söyledi.
Hı hı.
Çıktı hepsi. Yani ya bazılarına bakıyorum yirmi bin tane ne maça şey oynamış ya, bahis oynamış ya. Sen ne yaptın yani?
Evet.
Sen onlara o kadar bahis oynayana kadar birazcık hakemli şey yapsan ne derler, gerektirdiği şeyleri yapsaydın belki çok daha iyi maçlar yönetecektin.
Hı hı. Hı hı.
Ya çok büyük bir e, bataklık. Bu bataklık kurumayacak, kurutulamayacak. Yani ha bütün dünyada mı var? Yani bahis olayı bütün dünyada var.
Hı hı. Hı hı.
Ama hani bu kadar işte hakemlerin ve hani spor camiasının bu kadar işin içinde olması, ya gerçi işte ne diyeyim yani diyecekler yani çok fazla da konuşmak, yorum yapmak istemiyorum. Hani, hani çok da ters bir cümle kurmak istemiyorum.
Hı hı.
Ama ne olursa olsun yani gerçekten eee, hepsi çıkarılsın ortaya ve hepsi ifşa edilsin.
Kesinlikle, yani hakemi de bunun içindeyse, futbolcusu da bunun içindeyse hepsinin tek tek çıkartılması gerekiyor ama
Maçlar, hakemler hepsi tek tek ifşa edilsin.
peki bu dönem e, niye? Yani daha önceki dönemlerden bu bilinmiyor muydu? Niye bunun üstüne gidilmedi? E, bir anda niye bu, bu gündeme geldi? Bunlar da bence soru işareti.
Evet.
Tek tek, değil mi? Yani daha önce bilinmiyor muydu? Kaç kere söyledi Ali Koç bunların üzerine gidilmesi gerektiğini.
E, federasyon başkanı geçen sene değil miydi federasyon başkanı?
E, hı hı, hı hı.
Ha, hatırlıyorsan birkaç program önce zaten konuşmuştuk seninle. Yani kendi e, taraftarı oldu ve eski başkanı olduğu kulübe bir hata yapılınca ortalığı ayağa kaldırdı.
Hı hı.
Ve ondan sonra nedense bir anda işte bir zaman sonra da bu olaylar çıktı ortaya.
Hı hı.
Niye? Biz yıllardır bas bas bağırıyoruz.
Evet.
Niye? Niye yapılmadı? Niye konuşulmadı? Niye çıkarılmadı ortaya? Ya adamın şeyine de kumar oynarken görüntüleri çıkıyor. Adam ondan sonra görevine devam ediyor. Yani sadece hakemle, ha, hakemliği bırakmadan şey e, savunma ver diyorlar, vermeden istifa ediyor. Başka şey göreve devam ediyor.
Evet, M H K Başkanı'nın da e, adı geçti bu süreçte e, bahis oynadığıyla ilgili ama oradan ne bir istifa ne bir ses, hiçbir şey gelmiyor. Çok enteresan değil mi?
Ya başka bir <laughs> ülkede o zaman şey ne derler ortadan yani istifa eder. Hani ortalığa çıkmaz ve kimse o kadar rahatlar ki.
Evet, bu kadar skandalın üzerine zaten ertesi gün istifa etmesi gerekiyor. Yeni bir yapılanmaya gidilmesi gerekiyor ama o taraftan hiçbir ses yok. Yani hiçbir istifa yok, bir açıklama yok. Yani konunun üzeri örtülmeye çalışılıyor gibi bir durum var. Şimdi Zorbay Küçük de e, dün kendisi gitmiş, e, savcılığa başvuruda bulunmuş. İşte kendisinin adına e, bu bir şekilde e, sitelere girildiğini söylüyor. Yani bunlar da ne kadar inandırıcı olur bilemedim.
Ya çocuk mu kandırıyorlar Allah aşkına kendi adına yani. <laughs>
İşte T C'sini alıp kendi adına haberi olmadan e, sitelere üye olunduğunu falan söylüyor. Yani
Ha tabii canım, hep öyledir zaten. Hep öyle olur zaten ya.
çok enteresan.
Yani o oynamadı, şoförü mü oynadı?
Evet, bir de Zorbay Küçük'ün verdiği kararlardan dolayı hatırlıyoruz. Ee, yani gerçekten enteresan bir hakem.
Ya gerçekten yani insanların aklıyla ve zekasıyla oynuyorlar ya.
Hı hı.
Yani karşındaki insanı zekasıyla oynuyorlar.
Evet.
Ya bu kadar rahat, bu kadar ya bilmiyorum yani.
Yabancı hakem artık şart oldu. Bence bu e, sistem biraz toparlanana kadar artık e, düzenin yerine gelmesi için belli bir süre belki de yabancı hakemin maçları yönetmesi gerekiyor. Bu artık bir zorunluluk bence.
Yani ama hangi birini alacaksın? Yani VAR hakemlerini mi alacaksın, getireceksin?
Hı hı.
Saha hakemlerini hangisini getireceksin? Yani bu bence öyle büyük bir şey ki yani o sadece bugün işte bazı hakemlerin işte görevlerine işte onay, hak mahrumiyeti, bazılarının hala soruşturması devam ediyor falan.
Hı hı.
Hani o çıkan isimlerle değil, bu çok daha büyük.
Hı hı.
Bunların hepsinin derinine ineceksin ama hangi birini yurt dışından getireceksin? Kaç tane adam getirebilirsin? En son şeyine Papua Yeni Gine'den falan hakem getirmen lazım yani.
Yani şimdi e, ama bundan sonra da yönetilen her maçta akıllarda hep bir soru işareti olacak. E, her hakemin üzerine aşırı bir sorumluluk yüklenecek. Şimdi bu derbi haftasında hakemlerin işi çok zor bence. Verecekleri her karar, çalacakları her düdük onların e, aleyhine olabilir yani. Çok zorlu bir süreç bekliyor onları bence bu hafta sonu.
Ee, haklısın ama kendinden emin olan hakem de adam gibi çıkacak maçını yönetecek. Yani kendinden eminse, bir şey yapmadıysa çıkar görevine devam eder.
Evet. Hı hı.
Onlar o şekilde devam edecek. Emin olmayanlar düşünsün.
Evet, Fenerbahçe Beşiktaş, yani Beşiktaş Fenerbahçe diyelim daha doğrusu, e, ilk defa bir derbi yönetecek, hakem çıkacak. E, aşırı baskı altında olacak. Bu olaylardan sonra zaten ciddi anlamda bir baskı altına girmiş olacak. E, Enteresan bir merakla bekliyorum açıkçası nasıl bir maç yönetecekler.
Yani daha önce futbol, daha önce futbolcular için de onu söylemiştim. Yani siz profesyonelsiniz, hani kulağınızı sıkayacaksınız demiştim.
Hı hı.
Aynı şekilde hakemler de yapmayan, kendinden emin olan
Hı hı.
kulağını tıkayacak ve işini yapacak. Doğru bir şekilde işini yapacak ama hakkaniyetli bir şekilde yapacak.
Yani kendine güvenen hakem zaten e, dediğin gibi çok da dışarıya ciddiye almadan kulaklarını tıkayarak maçı yönetmesi gerekiyor vereceği kararlarla da.
Ama bu iş nasıl kapanacak? Yani üstü bir şekilde kapatılacak bunun.
Çok ciddi bir olay ve derine indikçe daha da kötüleşiyor. O yüzden hani ne kadar derine inebilirler, ne kadar sonuç alınır bilemiyorum açıkçası.
Ya Burcu Allah aşkına burada şey yani e, sırtına illegal bahis sitesinin sponsoru alındı bu ülkede. Biz bunları da gördük.
Hı hı, hı hı, evet.
Ha bak bir şekilde kapatıldı.
Evet ama hiçbir şekilde konuşulmuyor o konular.
Ve hala biz bilmiyorduk falan dediler yani. Aa o kitap çıktı dergi değil miydi? Biz bilmiyorduk dediler.
Evet. Hala da şeffaf olmak istiyorlar.
Yani çocuğa göstersen, çocuğa göstersen onun illegal bahis sitesi olduğunu anlar.
Hı hı.
Aa yok biz bilmiyorduk dediler.
Onda da bir kılıf uyduruldu aslında o dönemde.
Ha uyduruldu, gayet güzel oldu. Hı.
Şimdi de e, ciddi anlamda şey yapıyorlar. Hani konuların araştırılması ve derine inilmesi gibi bir tutum sergiliyorlar ama onda ne kadar mantığı var bilemedim şu an için.
Yani bakalım göreceğiz önümüzdeki günler neler getirecek, ne olacak, kaç tane hakeme düdük astırılacak, yabancı hakem kaç tane getirilecek, ne olacak bilmiyoruz ama yani umarım iyi olur diyeceğim ama çok umudum yok açıkçası.
Ama bu iş önce M H K'den başlamaz mı sence zaten? Yani konunun çıktığı, muhatap olunduğu yerin e, başkanının ya bir istifa etmesi lazım ya bir açıklaması yapması lazım. Hiçbir şey yapılmadan, hani oraya hiç dokunulmadan burada bir takım olayların çözülmeye çalışılması çok akıllıca bir şey değil.
E tabii ki şimdi yani e, yönetici pozisyondasın, yani sen başkansın ve senin hani M H K'nin başındasın ve oradaki hakemler böyle bir şey yapıyorsa zaten ilk sana hesap sorulur.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu çok doğal bir şey. Evet hakemlerden de tabii ki hesap sorulur ama senden de hesap sorulur. Yani bunların takibi olmadı mı? Hani bir şekilde yani işin içinde var demek ki.
Hı hı.
Ve hala ses seda yok. Ya bence federasyonun içi de araştırılsın o zaman.
Evet.
Yani bu çok ciddi bir durum.
Çok ciddi durum. Bakalım nasıl ilerleyecek? Önümüzdeki günlerde göreceğiz.
Ya umarım iyi olur, umarım çözülür, umarım derine kadar inerler.
Yani bir temiz eller operasyonu şart e, Türkiye'de artık bu konuda.
E şart.
Çünkü e, yıllardır söylenen bir şeydi bu. Herkesin gündeme getirdiği bir konuydu. E, dediğim gibi Ali Koç da gündeme getirmişti ama şimdi e, işlem yapılmaya başlandı. Bakalım göreceğiz neler olacak.
Yani Sayın Aziz Yıldırım döneminde bile işte gündeme getiriliyordu sürekli. Yani bu aslında hep olan bir şey.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hep var olan bir şey.
Hı hı.
Ama bir şekilde hep susuldu. Şimdi getirildi. Niye getirildi? Ne oldu? Bakalım göreceğiz. Yani hiçbir hakem yetiştiremiyoruz biz.
Evet.
Ya ama bunun da işte şeyi olmalı, yani teşviği olmalı. Gerçekten hani sadece işi bu olmalı.
Hı hı.
Hakemlerin. Ve çok ciddi anlamda yani eğitimlerden geçirip sadece işi bu olmalı.
Evet.
Ve yaptırım, yani yapacakları hatalar karşısında ciddi anlamda yaptırımları olmalı. Yani üç maç yönetmemekle olmaz.
Yani genelde yaptığımız o olduğu için de belki de orada bir boşlukta olduğu için de herkes önüne geleni yapmış gibi bir durum var.
Hı hı. Bakalım göreceğiz. Hayırlısı olsun. İyi olur inşallah da yani.
Evet. Bakalım belki daha da derine inecek konu. İlerleyen günlerde daha teferruatlı konuşabiliriz.
Ya mutlaka inecek. Bu olay bu kadar açıldığına göre mutlaka inecek.
Evet.
Bakalım neler çıkacak altından. Daha neler göreceğiz, neler duyacağız.
Evet.
Bakalım yani.
Biraz da basketbola değinelim istiyorum. Ee, Euroleague'de e, bayanlarda güzel bir hafta geçirdi. Potanın kraliçeleri güzel bir karşılaşma oynadılar. Hem savunmada hem hücumda muhteşemlerdi. Güzel bir galibiyet aldılar. Onları tebrik ediyoruz.
Ya kadınlarımız her zaman çok iyi bizim zaten. Yani onlar sağ olsunlar, kadın voleybol, kadın basketbol, kadın futbol, onlar her zaman bizim yüzümüzü güldürüyor zaten.
Maçlar Ülker Arena'da oynanıyor. İnanılmaz seyirci geliyor.
Ya çok güzel olmadı mı?
Çok güzel bir atmosfer var. Onlar da bunun e, verdiği motivasyonla çıkıyorlar maça ve çok güzel geçiyor karşılaşmalar. Bence çok iyi oldu Ülker Arena'ya alınması.
Çok güzel oldu evet. Yani gerçi şey diğer ufak salonun da hani atmosferi güzeldi ama tabii ki hani artık o kızları da onore etmek lazım.
Evet.
Yani her sene domine ediyorlar Euroleague'e.
Kesinlikle ve bu sene de çok ciddi anlamda e, yine şampiyonluğun en büyük adaylarından biri.
Ya büyük bir ihtimalle de şampiyon olurlar zaten. Artık öyle görüyoruz zaten yani direkt final gözüyle bakıyoruz kızlarımıza.
Evet. Evet, kesinlikle. Başarılar diliyoruz onlara ama erkek kısmı bu hafta hiç iyi geçmedi. Fenerbahçe Beko İspanya'da hem Valencia'ya hem de Real Madrid'e e, kötü oynamanın dışında çok çok kötü oynadı. Yani kötü kelimesi az kalır. E, bayağı bir fark yedi her iki takımdan da. E, neler söyleyeceksin?
Yani yenildik ve ezildik.
Hı hı.
Yani net bu. Yenildik ve ezildik.
Evet.
Yani e, onların içinde sanırım yani erkek basketbol, yani basket şu erkek basket şubesinde iyi gitmeyen bir şeyler var sanırım. Yani yani sevgili Defne Patır'ın gitmesi, gönderilmesi, ben gerçekten çok şaşırdım.
Evet. Hı hı.
Çok da üzüldüm. İşini gayet iyi yapan, çok profesyonel.
Çok.
Yani
Evet, o konuya da değinelim. Yani Defne on beş senedir e, Fenerbahçe Kulübü'nde hizmet veriyor. E, kötü günde, iyi günde her zaman yanında oldu ve işini çok da başarıyla yaptı. Ve bir e, S G K şey, kağıdıyla işten çıkartıldığını belirtti. Dün kendisi sosyal medya hesabından bir açıklama yaptı. Bu da hiç hoş bir şey değil. Bu e, tüp olayından sonraki en kötü olaylardan biri oldu bence. O, e, uğurlama.
yani evet, yani Tadic Dzeko ve Defne Patır diye gitmek lazım. Yani çok üzücü, çok üzüldüm ben.
Hı hı.
Yani işini ve yani zor da bir meslek.
Evet.
Yani sürekli deplasmandasın, sürekli yolculuktasın.
Çok.
Erkek egemenliğin olduğu bir yerde sen gayet duruşunu belli ediyorsun, gayet e, işini iyi yapıyorsun, çok başarılısın.
Hı hı.
Evet, şu ana kadar bütün çalıştığın koçlar seni çok seviyor, oyuncular seni çok seviyor. Hepsiyle çok iyi iletişim var. Şubenin içinde de çok iyi iletişimleri olan bir insanın evet bir anda bir S G K kağıdıyla gönderilmesi ya hoş olmadı ya, yakışmadı.
Olmadı. Bir de bir anda ne oldu? Şimdi Defne senelerdir bu takımın içinde.
Hı.
Ee, bir anda ne olabilir ki hemen e, gönderilecek bir duruma gelecek? Şimdi yerler değişebilir tabii ki. Belli görevlerin belli yerleri olur. İnsanlar gelirler giderler. Onda bir sıkıntı yok. Ama bunu yine bir düzgün bir yolla, bir basın toplantısıyla, bir teşekkür ederek eğer illa ayrılacaksa Defne, bunu çok e, yakışır bir şekilde yapmak gerekiyordu. Ama şimdi bir sürü spekülasyon dönüyor içeride.
Yani
Orada bir karışmışlık var. E, bu takıma da yansıyor bence. Hiç oyun yok, motivasyon yok. İnanılmaz kötü e, bir e, maç çıkardılar. Her iki maçta da, yani tek maçta değil, her iki maçta çok kötüydüler. Burada Saras'a e, hiç değinmek istemiyorum. Çünkü Saras'lık gerçekten bir durum olduğunu düşünmüyorum. Dün açıklama bile yapmadı maçtan sonra. E, ciddi anlamda üzgündü. Geçen senenin şampiyon olmuş bir takımının e, bu duruma düşmemesi gerekiyor. Yapılan transferlerde de e, hatalar var. Bunu çok da görüyoruz, okuyoruz da. Değil mi?
yani şu anda e, dört hafta önceki futbol takımı şu anda erkek basketbol takımı oldu.
Hı hı.
Yani belli ki çok büyük bir karışıklık var içeride.
Var. Evet.
Evet, Saras'a asla e, yani ben de kredisi çok fazla. Yani ben şahsi anlamda söylüyorum.
Hı hı.
Kredisi çok fazla. E, ve o karışıklık, işte Defne'nin gitmesi.
Evet.
Başka bir şeyler de var demek ki içeride ya. Hani bir
Kesinlikle. Bir de Saras'ı elden kaçırırsan şu anda Avrupa'da koç yok. Yani alabileceğin Saras kalitesinde bir koç yok.
yok tabii ki.
O yüzden hani elden kaçırmadan e, istedikleri transferleri de yapmaması gerekiyor Fenerbahçe e, Beko'nun. E, basketbol şubeye yeni gelen Cem Bey ciddi anlamda oraya eğilmesi gerekiyor bence. Karışıklık nedir? Yani bir şeffaflık olması gerekiyor. Bir açıklama yapmaları gerekiyor bu Defne Patır olayıyla ilgili. E, kesinlikle ben buna değinmeleri gerektiğini düşünüyorum.
Bence şu anda iş birazcık Sayın Başkan Saadettin Saran'a da düşüyor. Çünkü nasıl ilk başta enerjisini futbol takımına verdi, e, konuştu.
Hı.
Yani bütün e, orayla ilgilendi, el attı ve ciddi anlamda toparlandı.
Evet evet.
Bence şu anda aynısını e, basketbola da yapması gerekiyor.
Evet.
Çünkü futboldan sonra basketbolda bizim, yani bütün branşlar göz bebeğimiz ama erkek basket yani çok farklı bir yerdedir.
Çok, bir de çok keyif alarak izlediğimiz bir takım Fenerbahçe Beko, her anlamıyla mücadele eden bir takım. Yani bu iki maçta bu kadar kötü olması üzdü beni açıkçası. Bütün Fenerbahçelileri de üzmüştür eminim. O yüzden bir an önce toparlanıp o e, oyunu güzel oynayan, moralli oynayan ve bize başarılar kazandıran Fenerbahçe Beko'yu geri istiyoruz açıkçası.
Aynen öyle, geri istiyoruz. Yani illaki toparlanır.
Hı hı.
Karakterli bir takımız ama şu e, içerideki işler bir hani karışıklık bir çözülsün.
Kesinlikle.
Hı hı.
Yani orada bir e, açıklama yapılması gerektiğini düşünüyorum.
Yani bu kadar da işinde başarılı olan sevgili Defne Patır'a Bundan sonraki hayatta bari biz başarılar dileyelim.
Evet, kesinlikle başarılar diliyoruz Defne'ye de. Ee, söylemek istediğin, eklemek istediğin herhangi bir şey var mı bu hafta için?
Yok. Bu hafta için inşallah Beşiktaş maçını galibiyetle bitiririz.
İnşallah güzel bir hafta olur.
İnşallah güzel bir hafta olur. Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler, ağzına sağlık. Bu hafta da programın sonuna geldik. Önümüzdeki hafta Sarı Lacivert Sohbetler'de tekrar görüşmek üzere. Yayını kapatmadan önce kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.